Dik dairesel koni. Tabanı daire olan dik piramide dik koni denir gençler. 1. PO eşittir H dik koninin yüksekliğidir. Yani tepe noktasından dairenin merkezine inilen doğru dik koninin yüksekliği olarak adlandırılır. 2. Taban yarıçapı R'dir. Zaten tabanı daire. 3. PB eşittir L'ye ana doğru denir arkadaşlar. 4. Taban alanı TA eşittir pi R kare formülle bulunur. 5. Hacim V eşittir 1 bölü 3 çarpı taban alanı çarpı yüksekliktir. Zaten gençler bütün piramitlerin hacmi bu şekilde bulunur. 1 bölü çarpı taban alanı çarpı yükseklik. Bu piramittir. Neden? Çünkü bir P noktasında birleşiyor. Yani alt tabanla üst taban P noktasında birleştiği için biz bunlara piramit diyeceğiz. Yani V eşittir. Burada taban alanımızı nasıl bulacaksınız? Daire olduğu için 1 bölü 3 pi r kare çarpı h formülüyle bulunur. Bunu bir çerçeveleyelim gençler. Çok önemli bir formül bu. Peki. Gençler bir de uyarı yapmak istiyorum. Çünkü bazı soru tiplerinde karşımıza çıkıyor. Benzerlikle alakalı olduğu için arkadaşlar şöyle şurayı silelim. Güzel olsun. Bakın muntazam yapmaya çalışıyorum. Siz fark ettiniz zaten onu. Burası P, burası A, burası B, burası C, burası D olsun arkadaşlar. Bir de yarıçaplarını çizdiğimiz zaman işlem tamam olacak. Yani şuradan bir de buradan çiziyorum. Arkadaşlar eğer PB ile BD birbirine eşitse buraya V1 diyelim örneğin şu hacme. Şuna V1 diyelim. Buna da V2 diyelim. Gençler. Benzerlikten V1'in V1 artı V2 oranı arkadaşlar benzerlik oranlarının kübüdür. Yani 1 bölü 2'nin kübüdür. Buradan düzenleyelim. Yani V1 bölü V1 artı V2 eşittir 1 bölü 8 olacağından arkadaşlar. Şuraya siyah kalemle yazacağım. V1'e eğer siz V hacim derseniz V2'de 7V hacim olur ki 1 bölü 8 olsun arkadaşlar. Peki bir uygula da şuraya yapalım. Bakın boşluk bıraktım orada. Fark ettiniz siz onu. Yine bir tane koni gençler. Bu olmadı. Hocam çok güzel çizdiniz ama niye sildiniz dediniz diyorum. Dört dörtlük olsun gençler. Yani bir anlam ifadesi hepimiz için. Şurayı da çizelim. Burası da şu şekilde imiş. Tamam. Sorunun orijinali yazacağım. Burası P, yine burası A, burası B arkadaşlar. Burada C olsun. Burada O merkezi. Şimdi arkadaşlar burayı 8 vermişler. Bu açıyı da 30 derece vermişler. Soruda vermişler bunu.
Bir de P tepe noktası, O çemberin, dairenin merkezi diyelim. Taban merkezi denilir gene gerçi. Gerçi taban merkezi yazalım gençler. Taban merkezi. İstediğiniz diyebilirsiniz. Taban merkezi. PC eşittir 2 çarpı BC. Verilere göre koninin hacmi kaç santimetre küptür? Sorunun orijinal halini yazdım arkadaşlar. Daha iyi öğrenirsiniz diye. Şimdi arkadaşlar yarım çizgi çekmek zorundasınız. 1. Burayı uzatalım. Bakın, uzattım bunu. 2. C'den bir dikme inelim. Ne olmuş oldu? Burada artık buralar dik olacak çünkü zaten bu yüksekliği dik olacak. Bunu zaten yükseklik dik olarak çektik. Arkadaşlar 8 ise bu arkadaşımız 4 santimetre. Burası da 4 karekök 3 santimetre olacak. Şimdi buraya K vermişler. Buraya da 2K vermişler. Çünkü öyle diyor bize. Buna 2K derseniz siz 2 katıymış. Renkli kalemle o zaman bakın burada ne yakalamış olduk? Benzer üçgenler. Şu arkadaşımızla bu arkadaşımızın benzerliği yakalamış olduk. O zaman yazalım şimdi. Diyelim ki yeşil kalemle yapalım şuraya. Arkadaşlar burası da 2 karekök 3 olacak. Oraya siyah kalem yapalım, gözükmez. Şurası da 2 karekök 3 olacak. Çünkü orada da 1'e 3 oranı olmak zorunda arkadaşlar. Yine aynı üçgen mantıktan. Peki. Diyorum ki ben R'sini bulmuş olduk diyorum. 6 karekök 3 santimetre. Peki yüksekliği nedir? Yüksekliği de arkadaşlar yine 1'e 3 olacağı için 4'e 12 santimetre olacak. Yüksekliği de 12 santimetre. Onu da yazalım şuraya. H'da 12. Artık her şeyi bulduk. Bundan sonrasını yapmayana döverler gençler. V neydi? V 1 bölü 3 çarpı taban alanı çarpı yükseklik. Yani V eşittir 1 bölü 3 çarpı taban alanına bakalım. Pi çarpı 6 karekök 3'ün karesi çarpı h. Buradan arkadaşlar V eşittir 1 bölü 3 çarpı pi çarpı 108 çarpı 12'den siyah kalemle yap Nevzat eşittir V. Arkadaşlar burada 3 ile 12'yi sadeleştir 4. 108 ile çarpı 432 pi santimetre küp olarak bulursunuz. Taban yarıçapı 10 santimetre ve yüksekliği 12 santimetre olan dik dairesel koninin hacmi kaç santimetre küptür demiş gençler. Ben şekli çizeceğim ama siz soruları çizmek zorunda değilsiniz. Artık sizler profesyonelleştiniz. Ben sadece görmeniz için gençler şekli çizeceğim. Hem de daha böyle kalıcı görsel bir eğitim ve öğretim yapmak adına arkadaşlar. Bakın koniyi çizdim.
Diyor ki taban yarıçapı 10 cm. Evet, yazdık 10 santimetreyi. Yüksekliği de arkadaşlar zaten vermişler. Yükseklik h diyelim ona da. H eşittir 12 santimetre vermişler. Neydi V'mizin formülü? V eşittir 1 bölü 3 çarpı arkadaşlar taban alanı çarpı yükseklik. Bütün piramitlerde bu konidir zaten. Koni bir piramitti söylemiştim. 1 bölü 3 çarpı pi çarpı 10'un karesi çarpı 12'den ise gençler buradan V eşittir 1 bölü 3 çarpı pi çarpı 10'un karesi 100, 1200 yapacaktır. Burada sadeleşenleri sadeleştirdiğimiz zaman, cümle yanlış mı oldu bilmiyorum. Sadeleşenleri sadeleştirdiğimiz zaman 400 pi santimetre küp olarak bulursunuz. Taban yarıçapı 9 santimetre, ana doğrusunun uzunluğu 15 santimetre olan dik koninin hacmi kaç santimetre küptür demiş gençler. Siz çizmek zorunda değilsiniz ama ben tabii görsel olması açısından hem de daha iyi öğretmek açısından arkadaşlar çiziyorum. Çünkü siz sınavlarda zaman kaybetmemek adına direkt çözüme de geçebilirsiniz. Ama görmeniz için bakın ne yaptım? Bir koni çiziyorum, dik koni. Zaten dik koniden müfredat olarak arkadaşlar mesulüz. Burada 90 derece. Bakın R'yi vermiş bize. Yarıçapı vermiş. Taban yarıçapını R eşittir 9 cm vermiş. Bir de L'yi vermişler. Ana doğru yani yanal doğru 15 cm. Peki buraya H derseniz eğer neydi arkadaşlar? 9, 12, 15 üçgeninden H eşittir 12 cm olarak bulduk. Bunu bulut için alalım. Yakında yağmur olup yağsın gençler. Peki neydi V? Unutmayın gençler, bütün piramitlerde aynıydı. 1 bölü 3 çarpı pi r kare çarpı H. Buradaki bu. Ama genel formülümüz neydi? 1 bölü 3 çarpı taban alanı çarpı yükseklik. Bunu arkadaşlar çerçeve için almak istiyorum. Çünkü çok önemli formül. Burada tabanımız daire olduğu için pi r kare çarpı h, yani V eşittir diyorum artık. 1 bölü 3 çarpı pi çarpı R'miz 9 olduğu için arkadaşlar 9'un karesi çarpı 12'den. Buradan sadeleşmelerimi yapacağım. Artık biliyorsunuz sadeleşmeyi seviyorum ben. Bu arkadaşımız 3'e böl 4, 3'e böl 1. Yani V eşittir. Ne oldu bakın bak gençler, burada 81 çarpı pi çarpı 4 oldu. Burada da V eşittir 324 pi santimetre küp olarak bulursunuz arkadaşlar. Taban yarıçapı 10 cm, yüksekliği 24 cm olan koni su ile doludur diyor. Bu su taban yarıçapı 8 cm olan yeteri kadar yüksek bir silindirin içine boşaltılırsa suyun yüksekliği kaç santimetre olur demiş gençler. Bakın ben yine soruyu şu şekilde size bir kurgulayayım. Şöyle bir koni var arkadaşlar. Bu taban yarıçapında vermişler. Şu şekilde. Mavi kalem yazalım. R eşittir 10 santimetre vermişler. Yüksekliği de 24 santimetre vermişler. Bunun tamamı suyla doludur. Bu cepte dursun. Bu su yine bir tane silindir varmış gençler. Şöyle yapıyorum.
Bunun içerisine dökülüyor. Bakın soruyu biz orijinal olarak okuduk ve ben bunu kurgulayarak şekilde görsellere dökmüş oldum arkadaşlar. Yani buradan şöyle bir yarıçap çekelim. Burası R yarıçapı. R yarıçapı kaçmış burada bakın. Siyah kalemle yazıyorum. 8 santimetre olan ama yüksekliği bilmiyoruz. Yani suyun yüksekliği ne kadar onu bilmiyoruz daha doğrusu. Onu da şöyle yapabilirsiniz. Şuraya kadar geldiğini farz edelim. Yani buradaki H eşittir soru işareti demiş. Peki. O zaman önce ne yapmamız lazım arkadaşlar? Koninin hacmini bulmamız lazım. Çünkü koninin içerisindeki hacim su kadar hacim olacak. Yani V koni diyorum bakın. V koni eşittir. Şurada 90 derece olacak gençler. 1 bölü 3 çarpı pi çarpı r kare. Yani 10'un karesi çarpı 24. Buradan arkadaşlar V koni eşittir. 24 8 8 çarpı 10 100 pi yapacak. Buradan da V koni eşittir 800 pi santimetre küp. Bir de arkadaşlar geliyorum şimdi. Silindirin yarıçapı verilmiş. V silindir diyelim orada arkadaşlar. V silindir eşittir. Pi çarpı R kare yani 8'in karesi çarpı H olacak. Çünkü su H kadar yükselmiş. Onu soruyor zaten bize. Buradan V su eşittir gençler. 64 pi çarpı H oldu. Bu ikisi birbirine eşit olmak zorunda arkadaşlar. Çünkü aynı sudan bahsediyoruz. O zaman eşitliyorum birbirine. Yani 64 çarpı pi çarpı h eşit olmak zorunda 800 pi'ye. Burada pi'ler cırt cırt gitti arkadaşlar. O zaman ne olacak? 64 h eşittir 800'den. Buradan h eşittir arkadaşlar 25 bölü 2 santimetre olarak bulursunuz. Şekildeki dik konide PAB kesiti eşkenar üçgendir. Koninin hacmi 72 kök 3 pi santimetre küp olduğuna göre PB eşittir x kaç santimetredir demiş arkadaşlar. Bakın biz önce yazalım verilenleri. Buraya R dersek biz arkadaşlar hatırlarsanız eşkenar üçgen şeklinde verildiğine göre bu arkadaşımız ne olmak zorunda arkadaşlar? 30 derece olmak zorunda. O zaman x de 2R olmak zorunda. Çünkü 30 derecenin karşısındaki kenar hipotenüsün yarısı. Hatta ve hatta yükseklik de h da eşittir arkadaşlar. 60 derecenin karşısındaki kenara denk geldiği için R'nin kök 3 katı olacaktır. Bunlar 30 60 90 üçgenlik özellikleri kullanmış olduk. Arkadaşlar koninin hacmi neydi? Özelliğimiz koninin hacmi eşittir V diyelim. 1 bölü 3 çarpı pi çarpı R kare çarpı H idi. Yani onu da zaten 72 kök 3 olarak vermişler. 72 kök 3 çarpı pi olarak vermişler eşittir. 1 bölü 3 çarpı pi çarpı R kare çarpı arkadaşlar bakın h'ı R kök 3 olarak kabul etmiş olduk. R çarpı karekök 3. Gidenleri götürelim. Pi'ler cırt cırt. Arkadaşlar burada kök 3'ler de ona göre gitmişler.
Neler kaldı elimizde? Hocam neler kalmadı ki dediğinizi duyuyorum. 3'ü buraya alın. 216 eşittir R küp ise buradan arkadaşlar R'nin 6 santimetre olduğunu buluyoruz. Çünkü 6'nın kübü 216'dır. Bunu bunun için aldık gençler. Bana ne soruyor dikkat edecek olursanız PB eşittir X soruyor. Yani bu durumda PB eşittir X eşittir 2R demiştik. Bu durumda X eşittir 12 santimetre olarak bulmuş olursunuz.